Depremden sonra bu olay oldu. Rüyamı gördüm. Gördüm sabah saat beşten önce. Daha namaz ezan okunmamış sabah ezanı. Neden Sezer rüyamda gördüm. Anne diyor cami ama gözlerinle benden konuşuyor. Gözlerinle. Ben dedim ben Sezer'i gördüm. Benden cami istiyor. Cami diyor anne. Ama ağlıyordum. Sonra dedim gülme başladım.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşayan Emine ve Hasan Uçar çiftinin altı evladından jandarma uzman çavuş Sezer Uçar, on bir Eylül iki bin yirmi tarihinde Van'ın Çatak ilçesinde teröristlerle yaşanan çatışmada şehit oldu. Şehit Sezer'in anne ve babasının evlat acısı beş yıl geçmesine rağmen devam ediyor. Evladının şehadetinden kısa bir süre önce kendisine verdiği parfümü ve elbiseleriyle hasret gideren anne Emine Uçar, rüyasına giren evladı Şehit Sezer Uçar'ın kendisinden cami istediğini belirterek durumu eşiyle paylaştı. Evlatlarının ismini yaşatmak için harekete geçen şehit anne ve babası, durumu il müftülüğüyle paylaşarak yer tahsisi için talepte bulundu. Kendi imkanlarıyla cami inşaatına başlamayı planlayan çift, evlatlarının ismini yaşatacakları cami için destek bekliyorlar.
Ne dedi cami? Dedim tamam. Oturdum uyandım dedim oğlum benden cami istiyor. Zaten Hatay'da yok. Her cami de lazım. Uyandırdım hacı amcanı. Dedim oğluma cami yapmanız lazım. Çalışmalar elhamdülillah Rabbime şükürler olsun. Camiye de başladık. Temel işte bu ayın içinde. Yani Ramazan'da inşallah. Hatta burada parfümü var. Birinci gidici gidici gün bana anne dedi sana parfüm vereceğim. Dedim ne parfüm oğlum? Anne dedi benim kokumu sana veriyorum. Beş gün oğlum şehit oldu. Beş gün. Gene şehit olduğu zaman ellerimi açtım dedim Rabbim şükürler olsun ben oğlumu gösterdim. on yedi gün kaldı yanımda. İçirdim, yatırdım, kokladım. Evladımın istediği bir cami, onun adına yaşatmak istiyoruz.
Jandarma ben çok sevindim ve gönüllü olarak seve seve e, kendi imkanımızla başlatacağız. E, nereye kadar giderse inşallah ve e, tabii ki e, Destekler de bekliyoruz.
Destekler de bekliyoruz.
E, geçen bir hafta önce il müftümüzle tekrar görüşüp e, Hasan abi dedi e, son kararımız Antakya civarında bir yer tespit edip hemen bir an önce başlayacağız. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. أَلَمْ أَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِ لَا يَرْجِعُونَ.